Merhaba. Daha iyi bir hayat, daha özgür bir yaşam, daha fazla kazanç mı istiyorsunuz? Sabah ezanıyla uyanıp işe yetişmeye çalışmaktan, trafikte saatler harcamaktan, yoğun mesailerden ya da geçim derdinden yoruldunuz mu? Belki evde çocuğunuzla vakit geçirirken ek gelir elde etmeyi hayal ediyorsunuz. Belki emeklisiniz ve daha rahat bir yaşam istiyorsunuz. Belki de tamamen özgür olup kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. İşte tam bu noktada size sadece akıllı bir telefonla kendi online mağazanızı açarak hayatınızı değiştirebileceğiniz benzersiz bir fırsattan bahsetmek istiyorum. Üstelik sıfır tecrübeyle bile başlayabileceğiniz bir işten. Hayatın şartları ağır. Birçoğumuz için gelir elde etmek, mesai yapmak, yorulmak, trafikte vakit kaybetmek, işveren baskısına katlanmak demek. Oysa gelir elde etmek sadece çalışarak değil, doğru sistemle üreterek kazanılır. Biz de tam bu yüzden size küçük bir yatırımla kendi gelirini üreten bir mağaza sahip olma fırsatını sunuyoruz. Eğer ben e-ticaret yapamam, çok karışık diye düşünüyorsanız işte burada yanılıyorsunuz. Çünkü biz İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta 10 yıllık yazılım tecrübesine sahip bir şirketiz. 3000'den fazla tedarikçiyle çalışıyoruz ve 4500'den fazla kişi anahtar teslim e-ticaret mağazasını kurarak kendi işine sahip olmasını sağladık. Ve şimdi bu imkanı size sunuyoruz. Bu sistemde şirket kurmanıza gerek yok. Bu yüzden muhasebeci gelirleri, rutin vergiler, danışmanlık ücretleri gibi masraflarınız olmaz. Stok tutmazsınız, kargo ve iade süreçleriyle uğraşmazsınız. Ürünlere peşin ödeme yapmazsınız. Yani risk sıfırdır. Sistemde bulunan 270 binden fazla ürünü hemen satışa sunabilirsiniz. İsterseniz kendi ürünlerinizi de ekleyebilirsiniz. Ürünler tedarikçiler tarafından adınıza gönderilir. Siz sadece mağazanızı yönetir ve satışınıza odaklanırsınız. Ve tüm bunları evde, tatilde, memlekette, hatta ülke dışında bile olsanız yalnızca cep telefonunuzla yönetebilirsiniz. Mağazanız 7/24 sizin için çalışır. Peki ya destek? O da bizden. Size tamamen ücretsiz eğitimler, sınırsız danışman desteği ve sürekli güncellenen bir mağaza sunuyoruz. Binlerce kişi bu şekilde başladı ve bugün düzenli gelir elde ediyor. Sipariş geldiğinde siz hiçbir işlem yapmazsınız. Tedarikçiler ürünleri sizin adınıza kargolar, iade süreçlerini yönetir. Siz de satışınızı yapar, kazancınızı alırsınız. Bu kadar basit. Peki kimler yapabilir? Ev hanımları, memurlar, öğrenciler, emekliler, ek iş isteyenler, özgürlüğüne düşkün olanlar. Yani hayatı yaşarken kazanç elde etmek isteyen herkes. Şu anda bu sistemle insanlar kendi çabalarıyla aylık 5000 TL'den 250.000 TL'ye kadar düzenli gelir elde ediyor. Hatta tek mağazayla aynı aileden 4 kişi kendi ayrı gelirlerine ulaştığı örneklerimiz var. Ve en önemlisi 2025'te şirket kurmadan yasal olarak 4.3 milyon TL'ye kadar kazanç elde edebilirsiniz. Devlet sosyal medya satışları için vergiyi otomatik kesiyor. Her şey tamamen yasal ve memuriyetinize engel değil.
Şimdi bir düşünün. Bu fiyata kurabileceğiniz başka bir iş modeli var mı? Elbette yok. Küçük bir yatırımla gideriniz olmadan risksiz bir şekilde kendi işinizi kurabilirsiniz. İsterseniz kredi kartı 12 taksit, isterseniz peşin ödemeye ekstra %10 indirim seçeneklerinden yararlanabilirsiniz. Ama bu iş ben hemen zengin olayım diyenler için değil, adım adım yürüyerek emek veririm, karşılığını alırım diyenler için. Eğer bu iş bana göre değil diyorsanız sorun değil. Ama hayatımda parayı sorun olmaktan çıkarmak istiyorum diyorsanız işte o zaman tam olarak doğru yerdesiniz. Binlerce kişi mağazasını satın alarak düzenli gelir elde etmeye başladı. Belki de bugün atacağınız küçük bir adım yarının en büyük değişimi olacak. Kader bazen sadece bir kelime bekler. Başla. Hadi başlayalım.